Trive Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Kapanışa doğru. Borsada bugün risk algısı negatif yönde. Özellikle endeksi için takip ettiğimiz beş bin üç yüz beş bin dört yüz majör destek seviyesi çalışıyor. Endeks düşükte beş bin dört yüz yirmi beş seviyesini gördü. Şu anda da yüzde iki buçuğa yakın negatif performans gösteriyor. Tabii vadeli tarafta satışlar yüzde üç buçuk seviyesinin üzerinde bulunuyor. Peki ne oldu da risk algısı bozuldu? Birinci neden kur yukarı, borsa yukarı tarafında bugün dolar T L oldukça sakindi. İkinci neden Sasa'daki hisse satışına ilişkin haber endeks ağırlığına bağlı olarak endeksi aşağı yönlü baskılıyor. Üçüncü olarak da piyasa tarafındaki söylentilerde Merkez Bankası'nın faizini maksimum yüzde yirmi seviyesine çıkartacağına ilişkin Fısıltı gazetesi ve bunun fiyatlamalara yansıması etkili oldu. Bunu da zaten sabah saatlerinde özellikle sanayinin negatif, bankacılığın pozitif ayrışması tarafıyla da e, teyit etmiş olabiliriz. beş bin üç yüz beş bin dört yüz majör desteğini e, önemsiyoruz ama izlenecek, takip edilecek gündem anlamında Perşembe günü Türkiye Bankalar Birliği'ndeki toplantının olup olmayacağı, olduktan sonraki yansıyacak haber akışı ve yirmi iki Haziran'daki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artışı kararı olacak. Faiz artışı olacağında herkes hemfikir, fakat şiddeti ne olacak veya faiz artışı tek kalemde mi gelecek, parçalı halde mi gelmeye devam edecek? Bunlar bilinmezlikleri barındırdığından dolayı e, piyasa ilave risk almalı. Yani o beş bin yedi yüz çift tepeyi kırma konusunda biraz gönülsüz olarak devam ediyor. Zaten şu anda da endeksi aşağı yönlü baskılayan Sasa, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Hektaş ve Şişe hisse senetleri geliyor. Endeksin teknik seviyeleriyle alakalı daha detaylı e, görüşlerimizi videomuzda, YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Yurt dışı tarafa baktığımız zaman da bugün günlerden enflasyondu. Enflasyon verisi açıklandı. Manşette beklentiye paralel geldi fakat çekirdekte bir miktar yukarı geldi. İlk etapta gözler manşette oldu. Bu D X'i hafif aşağı çekti. Onsu bin dokuz yüz yetmişlere doğru taşıdı. Fakat çekirdek enflasyonda düşme gerçekleşmediğinden dolayı ons altın bin dokuz yüz yetmişten aşağı yönlü hareket etti. Şimdi onsta sabah saatlerinde belirttiğimiz bin dokuz yüz altmış referans artı eksi on beş puanda yukarı yönlü momentuma değmiş gibi olduk. Fakat çekirdek enflasyonun kuvvetli gelmesi, Temmuz ayında da yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı olabileceği ve yarınki F E D kararında F E D Başkanı Powell'ın enflasyon temasını şahin bir şekilde devam ettireceğinden dolayı ons altında yukarı yönlü momentum yerini aşağı yönlü harekete bıraktı. S and P'de dört bin üç yüz seksen beş dört bin dört yüze dengelenmesini devam ettiriyor. Ta ki ne zamana kadar? Yarınki F E D faiz kararında. Yarın ne olacak? Kuvvetle muhtemel pas geçecek.
E, ekonomik tahminlerde e, büyüme ve işsizlik tarafında pozitif yönlü revizyonlar gelebilir ama Fed Başkanı Powell'ın konuşmasında yine enflasyon vurgusunu yapması beklenebilir. Herkese sağlıklar diliyorum. Görüşmek üzere.